Bak şimdi üstadım. Şimdi burası, burası açık bir yer zaten. Açılmış. Yani burası böyle açık kalan bir yer değil. Bak şu köşesi. Bak şurası. Görüyor musun? Burayı görüyorsun. Burası. Şurada bir yazıt var. Bu yazıt içeriği anlatıyor büyük ihtimalle. Bu yani şimdi tam emin değilim ama cihaz, cihazla aldığımız veriye istinaden bu alttakini. Bak dikkat edersen şu mihrap şu açılan diğer büyük yeri anlatıyor.
Hı hı.
İçeride. Şu bak dikkat edersen burada da sağ tarafta. Ortada değil. Dikkat ediyor musun? Heh. Olma ihtimali var. Biz çünkü oradan da veri aldık. Bu dışarıdakiler şuradan hemen arkandakiler var ya bak. Şurası. Bunlar da bunun. Ve bunlar dağılmış hep. Şurası dağılmış. Yani bunlar dağılmış hepsi. Bak şu kayanın elimi gösteriyorsun değil mi bak. Burası böyle bütünmüş. Zamanla e, kırılmış hep veya kırmışlar. Erozyona uğramış. Eski yapı olduğu için. Hemen kamerayı yine çevir şöyle. Hem bir manzarayı çek şöyle güzel bir. Bak şimdi ben ineceğim şuradan. Sen yavaş yavaş kamerayla sallamadan gel buraya. Bak şimdi. Ha şurada da bir yer var. Önce bu tarafa da gelelim. Gel gel. Şimdi bu da burası dağılmış tabii ki. Burası da kapalı bir alanmış zaten. Tabii siz e, eskiden hep gördüğünüzden beri burası açıkmış zaten değil mi?
Açıktı evet.
Yani yüz elli iki yüz seneden beri açık. Dağıldığı için gelenler de bir parça oradan koparmış. Erozyonla e, biraz da kendisi kopmuş zaten, dağılmış. Yoksa burası önü böyle komple kapalı bir alanmış. Şimdi asıl mevzu tabii ki şurada. Al. Ben hemen içeri yavaş yavaş gireyim. Bak burası. Sen az daha geri giderek şurası var ya. Bak şu alanı görüyor musun? Burası kapalı olduğu için komple, tamam mı? Burası kapalı olduğu için şurada bir kapalı mihrap varmıştır zamanında. Kapı. Şimdi kapı mapı bir şey kalmadığı için <laughs> dağılmış hepsi çünkü gitmiş. <laughs> Anladın mı? Hiçbir şey kalmamış. Buradan giriş var. Zaten burada işçilik başlıyor. Bak gel şimdi yavaş yavaş. Bak şimdi burada işçilik başlıyor zaten tavan seviyesi. Tabi burası dağılmış ama burası böyle düzgün simetrikmiş yani. İşte burada bak görüyor musun? Burada mesela bak güzel bir yeri var terasta. Yine burada şurası da büyük ihtimalle kapalıydı. Şunlar. Bunlar kapalıydı burada. Kırılmış ya bunlar. Burada var yine keza. Bakın aynı şekilde. Şurası da kapalıymış. Şu alan. Burası da kapalıymış. Burası. Bölüm bölünmüş. Önce bir hol var. Holden sonra içeriye girilmiş. Sonrasında şu olay. Burada güzel bir yazıtı var zaten. Burada güneş var dediniz. Güneşle ilgili. Buraya güzel bir işçilik yapılmış. Çok da mükemmel yapılmış. Ee, güneşin altında da burada da yazıtlar var şurada. Şuraya gel istersen. Bunları tabii bazılarını yeni yazmışlar hep onların. Yeni yazmışlar herhalde onların bazılarını. Bir şurası şunlar eski. Şimdi bizim biz ne yaptık? Bir de burası var. Şu kısım. Şurası da büyük ihtimalle şuradan Şu kısım, bak görüyor musun? Burası da kırılmış. Şuraya köşeyi kırmışlar. Hani az önce cihazla sinyal algıladım ya ben Viogot sistemiyle tutarken, bak burada ince bir matkap ucu kalmış.
Hı hı.
Biz onu gördük. Sen şimdi eldeki cihazla kayalarda, taşlarda arama yaparken çok belki garet hangisi bilmiyorum ama çok derine bulmayabilir ama en azından kayanın içindeki parayı bulabilirsin. Yani onu duvarlara tutarsın.
Hı.
Şimdi bu kısım en geniş olan yer burası. Şurası. Şimdi buradan şu tavanı tutabilecek misin? Bak şuraya geç. Şuraya gel. Şimdi bak. Tavanı bir tut. Delik. Bak, bak görüyor musun? Şimdi bu delik ben sizin anlattığınıza göre buradan alttan giriş olma ihtimali var. Buradan. Şu tavandaki deliği görüyor musun?
Evet.
Heh. Bak, tavandaki delik. Şimdi buradan giriş varsa, yani bu oda yapıldı, bu odaya girdim, burada işlem var ama asıl mevzu diyelim ki altta. Altta büyük bir işlem var. Ne yapıyorsun? Alttaki işlemi, şimdi biz buraya geldiğimiz zaman diğer Marduk A Z yedi bine de işlemine bakacağım. Görüntülemeyi inceleyeceğim ama malayla aldığımız şey şuradan, ben tekrar gösteriyorum. Buradan başlıyor, şuradan. Şu alandan başlıyor. Fakat bu tarafa gidemedik. Yani devam ediyor ama tabii devam olmadığı için şurada bir metre, bir buçuk metre alanı bir görüntü aldık. Aldığımız tavan seviyesi üç buçuk. Bak tavan seviyesi üç buçuk, aşağıya kadar altı metre civarı. Sadece devamını göremediğimiz için, çünkü malada şey olayı vardır. Giderken dedim ki oda ya şimdi bak burada oda başladı ya örneğin. Okuduğu zaman odaya geldiğinde o pikler vurmaya başlar.
Hı.
Biz ona anlamı bozulması da deniyor. Pik diyoruz biz ona. Vurmaya başladığında dalga boyutu nerede başlayıp nereye kadar gittiyse anlayabiliyoruz biz onu. Tamamına kadar. Burayı şimdi bitiş noktasını anlayamadık. Niye anlayamadık? Çünkü duvar.
Doğru.
Alttan var devam ediyor mu? Artık onu bilmiyorum. Onu bakacağız. Ama e, bu alanda devam ediyor. Şu alanda. Tavan seviyesi dediğim gibi üç buçuk. Alt seviye altı metre civarında. Eğer buradan o zamanında bir kapak gibi bir şey bulun diyorsanız büyük ihtimalle bunun alameti olabilir. Yani altta bir oda var demektir bu. Biz cihazımıza veri aldık. Deliller ortada. Geri kalan sizde. Siz ne yapıyorsunuz? Gerekli izinlerinizi alıp resmi olarak buradaki işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Tamam. Şimdilik bu kadar.